Pisi pisi. Uyuyor musun sen? He? Uyuyor musun sen? Amanin. Her sabah gelirdi kapıya, pencereye saldırır, mutfağa gitmeye çalışırdı. Karnı aç olduğu için uğraşırdı. Neticede ev kedisi ev hanesinden bir şeyler bekliyor. Dünden kalan tavuk kemiklerinden, butlarından üç dört tane attım, sadece kemik. Onları sabah yedikten sonra dışarıdan geldi ve bu kapının arkasına, hem de halıya bile değil tahtaya yattı, dinleniyor. Ev kedisine ev sahipleri gerekli önemi vermesi lazım. Herkes evine kedi alsın demiyorum ama alanlar kedilerine bakması lazım. Tıpkı Osmanlı'daki olduğu gibi. Osmanlı'da kedisine bakmayana ceza verilirmiş. Zabıtalar zayıf kedileri sokakta görürlerse o kediyi takip eder, evin halkına bu kediye bakmadıkları için ceza verirlermiş. Çok ince bir zeka ve feraset anlayış. Allah'ın ağızsız dilsiz hayvanları bunlar. Bunlar kendi yetenekleri var zaten. Çoğu zaman kuş da avlıyorlar, fare de avlıyorlar, yılan da avlıyorlar, haşereleri de yiyorlar. Çok yetenekliler. Allah'ın bizim uzaktan sevdiğimiz o belgesellerdeki aslanları, kaplanların küçük minyatürünü elimize, gözümüzün önüne vermiş. Devamlı seviyoruz. Hepsinden bir özellik var gibi sanki bunlarda. Hepsini yapıyorlar. Şu anda derin uyku içerisinde. İşte uyandıralım mı biraz bir? Çık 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 çık. Çok derin uyuyor. İyi uykular.